Arkadaşlar kendinizi keşfedin, öğrenme biçiminizi keşfedin, en verimli çalışma metodunuz neyse onu keşfedin. Basmakalıp belli kurallarımız var ama bu kuralların dışında her öğrencinin kendince bir öğrenme biçimi var. Bu sistemi e, çözdüğünüz zaman, kendi stilinizi yaratabildiğiniz zaman, öğrenebildiğiniz zaman çok daha verimli bir şekilde bilgiyi içselleştirebiliyorsunuz. Kimileri okuyarak çalışır, okuyarak çalışma yaptığı zaman uzun süreli hafızasına çok daha rahat bir şekilde bilgiyi enjekte etmiş olur ve bunu koruyabilir. Uzun süre bunu saklayabilir. Kimileri yazarak çalışır. Kimileri görsel çalışma hafızası çok yüksektir. Görsel çalışmalar yapar, grafikler, analizler, e, tablolar yapar. Kimileri dinleyerek öğrenir. O yüzden de çalıştığı şeyi bir yere kaydeder, kendi sesinden tekrar dinler ya da e, bir sürü sosyal medya kanalından ders içerikleri var. Bunları dinleyerek çalışmaya devam eder. Kimileri hikayeleştirir, kimileri özet çıkartır. Ee, yazarak çalışması çok baskın olan öğrenci sayısı çok daha fazladır. O yüzden genelde bizim önerilerimiz özet çıkararak çalışmanız. Yani kendi notlarınıza sahip olmanız, bir konuyla alakalı kendi çıkarımlarınızı yazarak kendinize not olarak saklamanız ve bunları zaman zaman tekrar etmeniz. Kendinizi keşfederseniz, çalışma stilinizi, çalışma metodunuzu keşfederseniz çok daha hızlı bir şekilde öğrenirsiniz, çok daha verimli bir şekilde öğrenirsiniz. Geleceğe yatırımınız çok daha aktif, çok daha güzel olmuş olur. Bir de ödevlendirme olayında e, zamanında ödevlerinizi yaparsanız ödevlerin çok olmadığını görürsünüz, çok verilmediğini görürsünüz. Plansızlık en büyük problemimiz burada. Ödev konusundaki şikayetlerin geneli plansızlıktan kaynaklanır. Tabii ki bazı derslerde çok daha fazla soru sayısında ödeviniz olabilir ya da çalışmanız olabilir. Örnek vermek gerekirse matematik bu hmm, sürecin amiral gemilerinden bir tanesi ve çok önemli. Hatta Y K S sınavında belki belirleyici olan bölüm. O yüzden de matematik konusunda daha fazla çalışma yapmanız gerekebilir belki fene ve sosyale nazaran. Ama ödevlerde planlı bir şekilde, sistemli bir şekilde e, bir çalışma kağıdı tasarlar ve bunun üzerinde gününüzü, haftanızı planlarsanız e, bu planlama sizin ödevlerinizi rahat bir şekilde yapabildiğinizde size gösterir. Bu sizin son dönemlerinizde özellikle size çok daha fazla vakit sağlayacak, kendinize zaman ayırmanızı sağlayacak, tekrar etmenizi sağlayacak. E, hatta bir kez daha konuları bitirme, tekrar ederek bitirme şansınız planlı çalışmalarınızdan geçecek. Kendinizi keşfediyorsunuz, verimli bir şekilde bir çalışma metodu oluşturuyorsunuz kendiniz için ve ödevlerinizi zamanında yapıyorsunuz. Bunları yaptığınız müddetçe çok daha verimli bir zaman geçirirsiniz ve söylediğim gibi sürecin sonuna doğru bir kez daha konuları bitirme şansınız artar.